Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lockgame projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Lockgame bildiğiniz üzere zaten uzun süredir açık olan bir proje arkadaşlar. Daha önce de tanıtımını gerçekleştirmiştik sizlere. Ee, gördüğünüz gibi web siteleri bu şekilde tasarlanmış durumda şu anda. Bugün sizlerle web siteleri üzerinde değil daha çok oynanış teması ve nasıl N F T alımı yapılır, hani bu tema üzerinde duracağız. Gördüğünüz gibi zaten web siteleri üzerinde, üzerinde kısa bir inceleme yaptığınızda oyunun hem Google Play hem de App Store üzerinde yer aldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten şu anda da gerçekten popüler bir oyun. Yani kısaca aslında web siteleri bu şekilde. Kayıt olma aşamasına verdiğim bu linkten kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan telefon numaranızla direkt olarak kayıt olabiliyorsunuz. Tabii benim referansımla girerseniz benim için de fayda sağlayacaksınız. Başta belirttiğim gibi bu videoda daha çok N F T alımı ve nasıl bir kazanç sağlarız bu kısmı göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi şu anda on nokta beş dolarlık bir bakiye bulunuyor bende. N F T alımını sağlamak için arkadaşlar, yani bu kısımda pasif gelir sağlamak için öncelikle bir N F T almamız gerekiyor. Bu free verilen N F T arkadaşlar. Bunu zaten birçok kişi almıştır ve yaklaşık dört token kazandırdı bana. Şimdi arkadaşlar sonrasında gördüğünüz gibi buradan N F T almamız gerekiyor. Şu anda on dolarlık bir bakiye bulunuyordu bende. otuz dolarlık bir N F T şu anda altı dolara satılabiliyor. N F T satın alma kısmından bu N F T'yi direkt olarak satın alıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında gördüğünüz gibi N F T'miz direkt olarak buraya geldi ve on gün boyunca bu üretim döngüsüne katılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk etapta tabi ödülü almak için yirmi dört saatlik bir süre bekliyoruz. yirmi dört saatte bir burada dört nokta otuz iki token veriyor bizlere ve bu da bir dolardan biraz fazla bir miktar arkadaşlar. Yani aldığımız N F T'nin R O I'si çok kısa arkadaşlar ve on günde gördüğünüz gibi toplamda kırk üç A S T R token üretecek bizlere. Bu kırk üç A S T R token'a baktığımızda ise on iki dolar civarında bir para ediyor arkadaşlar. Yani altı dolarlık bir N F T'den on gün sonunda on iki dolar kazanmış oluyoruz. Bu kısım kolaylıkla yapılabiliyor. Dediğim gibi free bir şekilde de buradan N F T alabiliyorsunuz. Burada ürettiği miktarı da görüntüleyebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar kahramanlar kısmına geldiğimizde burada diğer kahramanlarımızı da görüntüleyebilirsiniz. Yine kampanya kısmında burada meydan okuma kısmından N F T'lerimizle oyun oynayabiliyoruz. Buradan zaten direkt başladığımızda bu level'ları geçiyoruz ve karakterlerimizi de burada geliştirmiş oluyoruz aslında. Gördüğünüz gibi burada isterseniz hızlandırabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Yani gerçekten keyifli bir oyun arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Ve kazancı da ona oranla güzel. Çünkü on günde iki katı para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir olay. X P'ler şu anda geldi bizlere ve karşı tarafı alt ettik. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar komisyon kısmına girdiğimizde, yani referans kısmına girdiğimizde Burada referanslarımızı görüntüleyebiliyoruz. Bu referanslardan da gelir kazanıyoruz ve buradaki level sistemini atladıkça buradan da ödüller talep edebiliyoruz. Benim referansımla da katılabilir ve bana da destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir de arena kısmı bulunuyor. Bu arena kısmı sadece akşam yedi ile sekiz arasında arkadaşlar. Buraya bir tokenla ya da belirlediğiniz bir token sayısıyla katılabiliyorsunuz. Tabi buraya katıldığınızda daha fazla gelirler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tarla kısmına geldiğimizde ise burada gördüğünüz gibi çeşitli sevkler bulunuyor. Şu anda bu koşulu karşılamıyor çünkü otomatik yenileme kısmına girmesi gerekiyor. Bu tamamlandığında ise bu sevk kısmına da katılabileceğiz ve buradan da gelirler kazanabileceğiz. Yine cüzdan kısmına girdiğimizde burada karlarımızı vesaire görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Yine davet komisyonlarından gelen karlar da görüntülenebiliyor. Burada işte yine toplam varlıkları vesaire detaylı olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Çanta kısmında yine N F T'lerimizi ve envanterlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Buradan da bunlarla çeşitli etkinliklere katılabiliyoruz arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan şarj kısmını yapabiliyorsunuz. on dolarlık bir yatırımda gördüğünüz gibi bu on doları bu kısımdan direkt olarak yatırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten bu yatırım kısmına da bastığınızda recharge kısmı açılıyor ve buradan Q R kodla ya da buradaki T R C yirmi koduyla bu yatırımı gerçekleştiriyorsunuz. Yine arkadaşlar çekim kısmına geldiğimizde ise burada on dolarlık kısmı çekmek için zaten buradan giriyoruz. Devam et kısmına baktığımızda şu anda bende yetersiz olduğu için bu işlemi gerçekleştiremiyorum. Devam et kısmına bastığımızda U S D T olarak buradan paramızı da çekebiliyoruz. Yani kolaylıkla bu işlemleri de sağlayabiliyorsunuz.
Dediğim gibi arkadaşlar hani hiçbir şey yapmayayım sadece pasif gelir kazanayım diyorsanız e, buradan altı dolarlık bir N F T alabiliyorsunuz ve bu altı dolarlık N F T ile on gün boyunca toplamda on iki dolar kazanabiliyorsunuz. Bu gerçekten pasif olarak gelir anlamında güzel bir olay. Tabi proje ne kadar gider bunu bilemeyiz ama şu anda iyi ilerliyor ve hani yaklaşık yirmi gün önce falan tanıtmıştık biz ilk proje ilk videoyu. Ve ondan bu yana gerçekten güzel gelirler kazanan oldu. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Telegram'ları da bulunuyor. Bu Telegram'larına da katılabilirsiniz. Burada yine resmi Telegram'ları vesaire de var. Yani bu Telegram'larına da katılıp aslında diğer projeyle alakalı bilgileri elde edebilirsiniz. Ek olarak burada zaten insanlar gelirlerini vesaire de atıyor buralara. Buraları da inceleyebilirsiniz. Son olarak belirtelim. Şu anda bir etkinlik olduğu için bu N F T fiyatları altı dolar. Yani altı dolarla şu anda proje içerisinde katılabiliyorsunuz. altı dolara bir N F T alıp on günde on iki dolara katlayabiliyorsunuz. Fakat tabi, fakat tabi her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim arkadaşlar. Hani proje şu an iyi ilerliyor fakat e, ileride ne olur? Tabi bunu kimse bilemez. Benim projeyle alakalı sizlere anlatacaklarım bu kadar. Genel anlamda oynanış olarak ve kazanç olarak gerçekten iyi bir proje şu anda. Yine bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.